Bayram gelmiş, Kadir Gecesi gelmiş ama niye gelmiş? Onun özüne uygun olarak yaşıyor muyuz? Özüne uygun olan şeyi yapıyor muyuz? Düşünün ki şu anda şu bayram gününü sadece bir tatil günü olarak düşünüp tatile giden insanlar var. İşte o onlar için bayram değil. Yani o bayram kesinlikle onlar için bir bayram değil. Niye? Bayramın en büyük özelliği ne? Dargınlar barışsın. Sıla-i rahim yapılsın. Birbirini ziyaret edemeyen insanlar ziyaret etsin. Birbirlerine haklarını helal etsinler. Komşu hakkı var, kul hakkı var, akraba hakkı var, anne hakkı var, baba hakkı var. Anneler, babalar eğer uzaktaysa onları ziyaret etmek için bir yolculuk yapıyorsa o istisna. Ama işte tamam bayram geldi, bu bayram günü tatil günüdür. Öyleyse ben bugün gideyim işte tatil bölgelerinde bu bayramı geçireyim diyen insanın neyine ki bu bayram? Bizim bir dostumuz vardı da derdi ki Allah razı olsun, İslam'ın şartı 5'tir derdi. Fakirlere 3'tür, inanmayana heştir derdi. O zaman bayram onun neyine? Bayrama o niye gelmiş veya bayramı niye kutluyor? Bayramı kutlamaya ne hakkı var? Bak oruç tutmayana bile demiyorum bunu. Dikkat edin. Bir insan oruç tutmuyor olabilir. Ama buna rağmen onun bayramı kutlamaya hakkı yok demiyorum. Ama bu bayramda yapılması gereken şeyleri terk edip de efendim tatillere şuraya buraya giden insanlarla benim görülmesi gereken bir hesabım var. Bak şu yaşıma geldim. Sıla-i Rahim dışında bayramı hiçbir zaman bir tatil günü, bir eğlence günü olarak kabul etmedim. Onun için benim cemaatimden de ben bunu istirham ediyorum. Bunu yaşasınlar, yaşasınlar. Şu çocuklara bu düşünceyi aktarsınlar. Yoksa gün gelecek ki bu bayramlar artık hiç kimsenin bayramı olmayacak.